Tamam. Şimdi
Yaralılara ilk tedavi yapabilirsiniz.
Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde minik öğrenciler sağlık çalışanı oldu. Dev maket uçakla deprem tatbikatı yaptı.
yaralıları tedavi etmek hem de bölgeyi güvenli hale getirmek için ekip çalışması yapıyorlar.
Doktor ve hemşire kıyafeti giyen öğrenciler, senaryo gereği yalıtım malzemesinden el işçiliğiyle yapılan dev maket uçakla deprem bölgesine hızlıca giderek yaralılara müdahale etti.
Uçakla yola çıkacaklar.
Arkadaşlar, yolda hastalarımızın ihtiyaçlarını düşünerek plan yapmalıyız. Ben hastalarla ilgilenebilirim. Ben de yaşlar ve çocuklarla ilgilenebilirim. Deprem sonrasında en çok onlara yardım etmek gerekiyor. Hastalara yardım ettim. Kolunu sardım, başını sardım.
Ömer dinle. Bacağını
Tamam.
Karnını dinle.
Tamam. Tamam.
Karnını dinle Ömer.
Tut elinden sık.
Tamam, yeter. Arkadaşlar, burada çok fazla yaralı var. Hemen yardım edip onları hastaneye götürmeliyiz. Merak etme, seni tedavi edeceğiz. Birlikte her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Sağlık çalışanları çok hızlı ve başarılı bir şekilde çalışıyor. Yaralıları tedavi ediyor, ilaç veriyor ve depremzedelere yardımcı oluyorlar.
Tatbikatın amacı çocuklarımızdaki deprem bilincini, farkındalığını oluşturmaktı. Ee, güzel bir iş çıkardık. Sivil savunma ekibimizden bir arkadaşımız geldi, anlatım yaptı.
Eğitimcilerin katılımı ile çocuklarımıza afet bilinci ve kültürü oluşturmak adına böyle bir drama eğitimi planladık.
Deprem bölgesinde hastalara yardım ettim, çok mutluyum.
Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi kreşinde eğitim gören iki altı yaş arası öğrencilerin deprem farkındalığı oluşturmak amacıyla yaptığı tatbikat yaralıların tedavisiyle son buldu.
Deprem sonrası çok sayıda hasta olacak. Hastalarımıza nasıl yardımcı olacağımızı çok iyi bilmemiz gerekiyor.